Evet.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? Biraz gelin daha. Nerede oturuyorsunuz?
Eh, e, Yeni Bosna.
Şirin Bahçeli'de. AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetimi ve Suriye politikasını beğeniyor musun, beğenmiyor musun?
Kesinlikle beğenmiyorum.
Reddediyorsun. Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bahçelievler ilçesinin Şirinevler Mahallesi'nde yapıyoruz. Seçmenlerimize AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetiminde ve on iki yıllık Suriye politikasından memnun musunuz değil misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın amcam?
Sağ ol. Teşekkür Esenyurt.
Nerede oturuyorsun? Çok güzel. AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetiminde ve on üç yıllık Suriye politikasından memnun musun değil misin?
Memnun değilim.
Memnun değilsin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hangi ilçede ikamet ediyoruz?
Kars Sarıkamış.
Sarıkamış'ımıza selam olsun.
Acilen.
Hemen seçim.
Hemen seçim olması lazım. Ülkeyi batırdılar, yeter ya.
Peki yirmi iki yıldır AK Parti tek başına yönetiyor. yirmi iki yıllık yönetiminde ve on küsur yıllık Suriye politikasından memnun musun değil misin AK Parti?
Hiç memnun olmadım, hiç oy vermedim, vermediğime de pişman değilim. Rahatım.
Görmedim. Peki.
Vicdanen rahat.
Hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum, sağ olun.
Nasılsın? Saygı bizden. İkamet neresi?
İstanbul.
İstanbul. Hangi ilçe? Biraz gelelim, çok uzaklaşma.
Ee, İstanbul Bahçeli Evler.
Peki. AK Parti'den memnun musun değil misin? yirmi iki yıldır tek başına yönetiyor.
Yani memnun olup olmamamız da hiçbir şey değiştirmiyor ki, elimizden değil yani, elimizden değil, yok.
Bizim için değiştir. Biz ankete memnun ya da değil yazıyoruz. Memnun musun?
Yok değiliz.
Değilsin.
Asla ve kata. Hiçbir şey gelmiyor. Yani şimdi yani şimdi e, insanlığa hizmet etmeyen insanlara ne diyebiliriz?
Alayına gider.
Yani insanlığa ne gibi bir hizmetleri olmuş? yüz senedir Cumhuriyet kurulduktan bu yana. Yani insanlara ne gibi bir faydaları olmuş? Ben de sana soruyorum.
Nasıl bir, nasıl bir faydası olması gerekir mesela? Bir mucitlik mi yapmaz?
Ya bu
Bir siyasetçi ne yapabilir?
bir siyasetçi ne yapabilir? Bir siyasetçi ahlak üzerinde kurulmuş bir düzen getirir. Ahlaki, insani, vicdani, insani ve İslami yönleriniz milyonda bir yok.
Şu an yok mu ahlakı bir
Hiçbirlerinin.
Yok. Alayına gider.
Ya hayır hayır yani şimdi bana söyleyebilir misin bu siyaset Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar ahlaki, vicdani, insani ve İslami tek bir lideri görebilir misin? Hep ganimet savaşı, hep rant savaşı.
Evet, görebilirim. Erbakan'ı ben biraz daha milli görüyorum.
Ya Erbakan diğerlerine nispeten daha biraz ahlakiydi. Yani o vardı, Turgut Özal vardı ama onlara da fırsat vermediler.
Vermedim. Abi çok teşekkür ederim. Aklınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Efendim hoş geldiniz.
He, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol.
İkametimiz hangi ilçe efendim?
Anlamadım.
Buradan mı oturuyorsunuz?
E burada oturuyorum tabii.
Bahçelievler. Peki partinin yirmi iki yıllık yönetiminden ve Suriye politikasından memnun musun değil misin efendim?
Memnunuz tabii. Adam ne yap?
Memnun. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür.
İkamet neresi? Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Esenyurt'ta.
Esenyurt'ta. AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Şu son zamanlarda şaşırdılar bunlar.
Şaşırdılar.
Halka sahip çıkmadılar.
Peki. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen?
Burada mı oturuyorsunuz? Bu ilçede.
He, Sefaköy'de oturuyorum.
Sefaköy'de, Küçükçekmece. Yok. AK Parti'den memnun musun değil misin?
Memnunum.
Memnunsun.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İkamet neresi abi?
Beylikdüzü.
Beylikdüzü'ne selam olsun. AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Evet. Ve Suriye politikası yönetimi memnun musun değil misin?
Değilim.
Değilsin. Ayanın dibinden oy oy, mal mı yayılır oy oy, döşeğin üstünden oy oy, nar mı soyulur oy oy. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür.
Hangi ilçede oturuyoruz?
Ben yurt dışında kalıyorum.
Yurt dışında. AK Parti'nin yirmi ikilik ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Ee, ilk iki döneminden memnunum. Sonrasında hiç değilim.
Bozuldu. AK Parti'den memnun musun değil misin?
Memnunum.
Memnunsun. AK Parti'den memnun muyuz değil miyiz?
Ben memnun değilim. Başkası memnunsa bilemiyorum onu.
Eyvallah. Biz size soruyoruz zaten.
Ee, İstanbul, Bakırköy tabii ki.
Bakırköy'de.
Evet.
AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor efendim. Memnun muyuz değil miyiz? yirmi iki yıllık yönetim.
Kesinlikle hayır. Memnun, memnun değiliz.
E, AK Parti'nin hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
AK Parti'nin hizmetlerinden memnun muyum? Ben AK Parti'nin hizmetlerinden memnunum. Tabii herkesin de e, hizmetinde bazen sıkıntılar oluyor. Ama AK Parti...
Peki, gençsiniz. Şimdi çalışıyor musunuz, çalışmıyor musunuz?
Şu an ben kendi işimi yönetiyorum. Ee,
yani oluyor mu iş? Bir şeyler oluyor mu? Yani?
Ya şöyle, işlerde durgunluk var. Her ülkede de sorun var. Ee, benim işlerde de sorun var, durgunluk var. Ama bu da her ülke içinde normal bir şey.
Ama şu an normal bir şey diyorsun da iki yüz lira çıktığı zaman iki bin dokuzda yüz otuz dört dolar alıyordu. Şimdi beş dolar alıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya şöyle, evet.
Bir gerçeği konuşmak lazım.
Evet, doğrudur.
Çorba üç sene önce beş liraydı, şimdi yetmiş lira, seksen lira.
Evet, biz bak halk olarak, bak Türkiye halkı olarak biz de bundan dolayı sıkıntıdayız. Yani biz de
o zaman sıkıntıdan yirmi iki yıldır sen ben yönetmiyorum. Kim yönetiyorsa o da suçlu.
Tamam.
Niye sorun söylemiyorsun?
Şöyle, ben e, ben Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi ikiye kadar e, güzel yönettiğine ben eminim.
Tamam.
iki bin yirmi ikiden sonra artık ne olduysa e, bilmiyorum ama e, ters gidiyor. Gerçekten de ters gidiyor. Ben bunu doğru söylerim.
AK Parti'den memnun musun değil misin?
AK Parti memnun değilim.
AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Suriye politikası dahil. Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ben memnun değilim.
Değilsiniz. Ne zaman hiç mi memnun olmadınız?
Hiç memnun olmadım.
AK Parti yirmi iki yıldır tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz?
Kesinlikle memnun değilim gerçekten.
İlk günden beri mi yoksa daha sonra mı?
Yani ilk tamam ilk yedi sene tamam ekonomi iyiydi gerçekten ama son on senedir Maalesef on beş yıldır kötü gerçekten.
Peki. AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor.
Yani,
Gerek Suriye politikası gerek ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Abi zaten AK Parti'ye oy veren insanlar bile artık pişman.
Sokak röportajlarını izliyoruz. yirmi beş yıldır AK Parti'ye oy verenler bile çıkıp diyorlar ki elimiz kırılsaydı, ayağımız kırılsaydı, kafamız kırılsaydı oy vermeseydik. Çok pişmanız diyorlar. Vicdanen çok pişmanız, rahatsızız diyorlar.
Bir, bu, bir buçuk sene önce bir buçuk sene önce yüzde elli iki almış efendim.
Ya diyor ki son seçimde bile oy verdim ama pişmanım diyorlar. Geçinemiyoruz diyorlar. Sokak röportajında görüyoruz. Hani komşular, mahalledekiler bile anlatıyor. Diyorlar çok pişmanız. Yani görüyoruz ya, hepsi ağlıyor abi sokaklarda. Diyorlar biz halk ekmek kulübesinde ekmek kuruna giriyoruz. Onlar bin yüz elli odalı saraylarda krallar padişahlar gibi yaşıyor. Yani AK Partiler bile hani bu gidişattan memnun değil, pişmanlar abi.